Şimdi herhalde özellikle bekar evlerinin kurtarıcı yiyeceklerinden bir tanesi yumurta. Neden? Çünkü çok kolay yapılabiliyor. Bir sürü şey yapabilirsiniz. Yani omlet yapabilirsiniz, patates kızartması üzerine kırabilirsiniz, haşlayabilirsiniz. Ve hakikaten öyle bir protein deposundan ve mineral vitamin deposundan bahsediyoruz ki düşünsenize, yani aslında hani şunun içinde eğer döllenmiş olsaydı bir canlı gerçekten büyüyebilirdi. Ve bu öyle bir mucize ki bu yumurtanın içinde bir canlı oluşmaya başladığı andan itibaren büyümesi ve gelişmesi için ne gerekiyorsa içinde var. Vitaminler var, mineraller var, proteini var, karbohidratı var, yağ var, kolesterolü var. Şimdi tamam dur. Kolesterol deyince tabii herkesin aklına şöyle bir şey geliyor. Hocam yani işte yumurta içinde kolesterol yüksekse o zaman bizim için zararlı değil mi? Çünkü diyorsun ki işte damar tıkanıklığına yol açıyor kolesterol. Şimdi gerçekten doğru. Yumurtanın içindeki kolesterol miktarı hakikaten oldukça yüksek. Şöyle baktığın zaman bir yumurtanın içinde yaklaşık 200 miligrama yakın kolesterol var. Günlük olarak ihtiyacımız bizim 300 miligram. Dolayısıyla 200 miligram hakikaten yüksek. Ama yapılan çalışmalar kolesterolün beslenmeyle alındığı zaman hani kalp hastalığı riskini arttırmadığını gösteriyor. Şimdi peki bu hani nereden çıktı? İşte başlangıçta dendi ki özellikle hani bizim kolesterolden zengin beslenirsek o zaman damarlarımız tıkanır. İşte yumurtada da yüksek, o yüzden böyle bir sıkıntı oluyor diye. Ama burada esasında şunu söylemek lazım. Artık şunu net olarak biliyoruz. Bizim yediğimiz kolesterol, yani diyetle aldığımız kolesterol kandaki kolesterol miktarını çok yükseltmiyor aslına bakarsanız. Yani bunu artık net olarak biliyoruz. Peki neden böyle? Çünkü bizim şöyle bir sistemimiz var. Normalde karaciğerde kolesterol sentez ediliyor. Neden kolesterol sentez ediliyor? Çünkü kolesterolün pek çok vücuttaki görevi var. Mesela bunlardan bir tanesi hücrenin zarının içinde yer alıyor. Yani hücrenin en önemli elemanlarından bir tanesi. Düşünsene, yani mesela şunu hücre gibi düşün. Şu hücrenin dış çeperi eğer olmazsa ne olur? Domates dağılır gider. İşte kolesterol de aynı o hücre zarında yer alıyor ve böylece hücrenin bütünlüğünü sağlıyor. Aynı zamanda kolesterol mesela D vitamini sentezinde de yer alıyor. Yani D vitamininin oluşabilmesi için kolesterole ihtiyacımız var. Seks hormonları olan testosteron ve östrojenin içinde yer alıyor. Ve aynı zamanda kortizolün içinde yer alıyor. Eğer Bu kolesterol olmasaydı ve bu hormonlar gelişemeseydi o zaman bizim hayatla bağdaşan bir vücudumuz olmazdı. Ölürdük özetle. Dolayısıyla bunun hani kolesterolün burada çok önemli olduğunu söylemek lazım. Şimdi karaciğerde sentez ediliyor ve karaciğer eğer sen kolesterolden zengin beslenirsen o zaman ne yapıyor biliyor musun? Kolesterol miktarını azaltmaya başlıyor. Yani fabrikanın üretimini azaltmaya başlıyor. Fakat toplumun %25'inde kolesterol eğer diyetle çok fazla alınırsa karaciğerde bir hasarlanma oluyor. Daha doğrusu karaciğer bu üretimi azaltmıyor ve üretmeye devam ediyor. Bu durumda da kolesterol miktarı kanda çok yükselmeye başlıyor. Mesela ailesel kolesterolemiler var. İşte bunların hepsi mesela çok ciddi damar tıkanıklıklarına yol açıyor. Bu tür problemi olan kişilerde damar tıkanıklıkları mesela ortaya çıkmaya başlıyor. Kalp damarları tıkanıyor. Çok erken yaşta mesela bu kişilerde bypass yapmak zorunda kalınıyor. Bazen böbrek damarları tıkanıyor, diğer damarlarda tıkanabiliyor. Dolayısıyla kolesterolü çok hafife almak doğru değil ama hani bugün için artık yumurta yemenin hani kolesterolü ciddi anlamda yükselttiğini gösteren bir çalışma yok. Hatta hakikaten konuyla ilgili yapılmış çok çalışma var. O çalışmalara da baktığınız zaman acaba hani mesela günde bir tane yumurta yemek acaba kalp hastalığı riskini arttırır mı diye baktığın zaman orada da kolesterol, özür dilerim, günde bir tane yumurta yemenin kalp hastalıkları riskini arttırmadığını gösteriyor. Tüm meta analizler, yani büyük çalışmalarda bunun böyle olduğunu görüyorsunuz. Bunun yanı sıra mesela o çalışmalarda enteresan bir şey var. Yumurtanın inme riskini azalttığını gösteriyor bazı çalışmalar ve bu meta analizler, yani büyük analizler. Dolayısıyla bu yönde de olumlu bir etkisi olduğunu söylemek lazım ama hani elbette gene de dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü hani fazla yumurta tükettiğiniz zaman da yine de zarar olabilir. Özellikle diyabetli hastalarda. Dolayısıyla diyabetli hastaların, yani şekeri yüksek hastaların çok da fazla hani yumurtayı tüketsinler, tamam bir sıkıntı yok ama öyle aşırı bir yumurta tüketiminin zararlı olduğunu kabul etmek gerekiyor. <laughs> Ama şunu da söyleyeyim, mesela bir tane bildiri var. O bildiride bir kişiye bakmışlar. Adam günde kaç tane yumurta tüketiyormuş biliyor musunuz? 25 tane. Günde 25 tane yumurta tüketiyormuş. Hakikaten inanılmaz şeylerden bir tanesi. Bu arada yumurtanızı tabii ki böyle benim yaptığım gibi şu anda işte içine kırmızıları, yeşilleri koyarsanız çok daha sağlıklı bir hale getirebilirsiniz doğrusunu isterseniz. O yüzden onu da hemen size hatırlatayım. Şimdi yumurtayla ilgili söyleyebileceğimiz başka ne var diye sorarsanız hani Özetle şunu söylemek lazım. Hani günde bir tane 6 gün boyunca sağlıklı kişilerde yumurta tüketilebilir. Diyabetli hastalarda bunu biraz daha kısmakta fayda var. Genel olarak genel vereceğimiz mesaj açıkçası bu. Bunun dışında şunu söylemek lazım. Hakikaten yumurta çok zengin. Neden? Çünkü mesela yumurtanın içinde A vitamini var, D vitamini var, E vitamini var, K vitamini var. Hatta enteresan bir şey daha söyleyeceğim size. Eğer mesela salatanıza yumurtayı koyarsanız bu durumda E vitamininin emilimini arttırıyorsunuz. Çünkü neden? Zaten bunlar yağda erir vitaminler olduğu için muhtemelen bununla ilişkili olsa gerek. Böylece salatanın içinde alacağınız vitamin miktarını da arttırmış oluyorsunuz. Vitaminlerden zengin, proteinden de zengin. Bir de özellikle yumurtadaki protein biyo yararlanımı çok yüksek. Yani yumurtayı yediğiniz zaman proteinin büyük bir kısmını emiyorsunuz vücutta, dışkıyla atmıyorsunuz. O yüzden yumurta en sağlıklı yiyeceklerden bir tanesi ve aynı zamanda ucuz yiyeceklerden bir tanesi. Daha kolaylıkla daha ucuz yemekler üretmek yumurtayla mümkün. Bekar evlerinin işte gözdesi olmasının herhalde en önemli nedenlerinden bir tanesi de bu. Hani hakikaten şöyle düşünüyorum. Süper yiyecekleri şöyle saysak, hani süper yiyecek varsa tabii, hani hayatta hep biliyorsunuz bana karşı çıkarım. Öyle bir şey olsa bile hani işte brokolisiydi, lahanasıydı, turpuydu, mor yiyeceklerdi, böğürtlendi vesaire. Herhalde en başında gerçekten aslında yumurta gelir. Çünkü hakikaten içinde ne ararsan var. Vitamin söylemiştik. Yani selenyum var içinde, antioksidan elementler var, çinko var, işte enfeksiyondan bizi koruyor, defalarca söyledik zaten. Dolayısıyla bu anlamda da hakikaten oldukça yararlı bir besin olduğunu da söylemek lazım. Bunun yanı sıra hani yiyecek anlamında göze de mesela faydası var. Kolin var içinde. Yumurtanın içindeki kolin mesela beyin sağlığı için yararlı olduğu söyleniyor. Özellikle mesela Alzheimer hastalığından korunmada etkin olabileceği söyleniyor. İçindeki lutein maddesi göz sağlığı için oldukça yararlı. Yani daha iyi görmemizi sağlıyor. Yani sonuçta hakikaten yumurtaya şöyle bir göz attığınız zaman pek çok yararı olduğunu görüyorsunuz. Ama bu hani hiçbir yiyeceğe olması gerektiğinden daha fazla bir değer vermeyin. Onu her zaman olduğu gibi burada da söylüyorum. Yani şunu hiçbir zaman unutmayın. Yani şöyle bir tane yiyeceği ben hayatıma sokayım da onunla birlikte bütün hastalıklardan korunayım, kanserden korunayım, kalp damar hastalıklarından korunayım. Doğrusunu isterseniz böyle bir şey yok. Ama sağlığımız için yararlı olduğunu ön planda düşünüyoruz. Çalışmalara baktığınız zaman ne böyle aşırı sizi koruyormuş gibi görünüyor ne de zararlı gibi görünüyor. Ama içeriğine baktığın zaman hakikaten yumurtanın bizim sağlığımız açısından oldukça faydalı ve nispeten de tabii ki ucuz bir yiyecek olduğunu söylemekte fayda var.
Eğer videonun bu dakikasına kadar benimle kaldıysanız ve hala yumurtamızı kırmadıysak omlet için <laughs> hepinizden bir tabii ki ne bekliyorum? Elbette bir beğeni ve bir de paylaş tuşuna basmanızı rica ediyorum. Ve elbette kanala abone olmadıysanız henüz kanala abone olmanız beni de çok mutlu edecektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.